Gerek Afganistan'daki halka yardım etmek için, gerekse orada kurulacak bir hükümetle ilgili tutumun belirlenmesi için, gerekse biraz önce söylediğim gibi göç ve diğer gelişmelerin değerlendirilmesi ve bununla ilgili atılacak adımların hep beraber koordine edilmesi gerekiyor. Bu tek başına Türkiye'nin ya da Katar'ın üstleneceği bir mesele değil. Tabii bir taraftan bu yönde temenni ve düşüncelerimizi paylaşırken diğer taraftan havaalanının işletilmesiyle ilgili de soru sordunuz. Nasıl adım atılabilir? Burada iki aşamalı olabilir. Bir tanesi askeri uçuşlar için şu andaki şartlarla bir iki böyle pistlerdeki sorunun giderilmesiyle birlikte askeri uçakların farklı ülkelerin vatandaşları ve de Afganistan'dan ayrılacak diğer kişilerin tahliyesi için kullanılı açık olabilir ve böylelikle havaalanındaki durum da bir test edilebilir. Daha sonra ICAO şartlarında ticari uçuşların başlayabilmesi için şartların tamamen oluşması gerekiyor. Ve bu konuda sorumluluğu kimler üstlenecek? Daha önce havaalanının sorumluluğunu üstlenme konusunda bir irade ortaya koymuştuk. Şimdi şartlar değişti tabii. Şimdi Taliban'dan ve bazı ülkelerden de aynı şekilde bizimle işbirliği konusunda talepler var. Bunların hepsini değerlendiriyoruz. Ama burada en önemli şey, daha önce de altını çizdiğimiz gibi havaalanının güvenliği. Dışarıdaki güvenlik ve havaalanının içindeki güvenlik. Ve bu konuda herkesin emin olacağı şekilde güvenliğin tesis edilmesi gerekiyor. Ve bu konudaki düşüncelerimizi de Taliban'a ilettik. Taliban bugüne kadar havaalanı içinde ve dışarıda güvenliği kendileri sağlamak istediğini söylediler. Ama uluslararası topluma güven verecek şekilde, herkesin emin olduğu şekilde özellikle havaalanının içinde güvenliğin tesis edilmesi gerekiyor. Bu illa bir devlet ya da askeri ya da özel polis kuvvetlerin olması gerekmez. Bu konuda uzman şirketler de var. Bizim de çalıştığımız, başka ülkelerin de çalıştığı. Yani sonuçta bavulların taranması, insanların cihazlardan geçirilmesi ve taranması, aynı şekilde pasaport kontrolü, vize kontrolü gibi işlemlerin yapılması konusunda herkesin güvendiği, güvenebileceği bir şekilde burada gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Teşekkür ederim.